Koşullar değişir, pist değişir, mesafe değişir, kazanan değişir. Ama hipodrom nokta com'da oynadığın oran değişmez. Çünkü çok beklenen, hep istenen sabit oran hipodrom nokta com'da. Yarışseverlerin tercihi de değişmez. Hipodrom nokta com. At yarışı burada oynanır.
Değerli dostlar, hepinize merhabalar. otuz Kasım iki bin yirmi dört Cumartesi günündeyiz. Bir Padok Global yayınında daha birlikteyiz. E, Kasım ayını kapatacağız. Bugün için dokuz koşuluk bir Gulfstream Park yarış programı e, söz konusu. Dünkü program ikramiye açısından bizi çok tatmin etmedi ama farklı bahis oyunları açısından fazlasıyla yine verimli geçirdiğimiz bir gün oldu. Geri dönüşler oldukça güzeldi. E, değerlendiren, ikramiye kazanan yarışsever dostlarımıza bir kez daha ben buradan tebriklerimi iletiyorum. Dün yine bir yarışmamız söz konusuydu. E, o yarışma e, neticesinde de yine bonuslarını kazanan e, yarışsever dostlarımıza da e, hediyeleri e, bu sabah saatler on iki bir aralığında e, hesaplarına da yattı. Güzel günlerde harcamalarını, ikramiyeyi de kartopu şeklinde arttırmalarını, bonuslarını da temenni ediyorum. Evet, dokuz koşulu bir yarış programı var demiştik. E, hem birinci altılı ganyan hem ikinci altılı ganyan yarış programına dair e, tahminlerim e, şablonsal açıdan ve yorum olarak e, hipodrom nokta com'da bulunmakta. E, ikinci altılı ganyan programını Gulfstream Park'ta dilim döndüğünce sizlere değerlendirmeye çalışacağım. E, her zaman olduğu gibi yedili plase ayağından başlayacağım e, sözlerime. E, gün üçüncü koşusu bin yüz metre mesafede sentetik pistte e, start alacak. E, toplamda sekiz ismin birincilik mücadelesini izleyeceğiz. E, yarışın ciddi bir favorisi söz konusu. Dün hatırlayacak e, olanlar olur. E, Baldemar e, aslında dünkü programa da kayıtlıydı ama antrenör tarafından bugünkü program e, tercih edildi. Bugün tabii nispeten biraz daha uygun bir grupta e, start alacağını söyleyebilirim Baldemar'ın. İlk kez kapalı gözlük takısı ilavesiyle birlikte izleyeceğiz kendisini. Startla beraber ön tarafa seri isimler var e, düşebilecek olan beş ve altı numaralı atlar. E, bunların diğer arkasına yatar. Belki inisiyatif alıp kapalı gözlük takısının etkisiyle beraber ön tarafta tempoya da girişebilir Baldemar. Çünkü hani beş ve altı numaralı atlar evet süratli isimler ama e, böyle inanılmaz şekilde ayağına süratla diyebileceğimiz kadar da bir sürate sahip isim değil e, beş ve altı. O yüzden dört numaradan bir çılgınlık yapıp e, ön tarafa da kendisini atabilir e, Baldemar. E, kısacası gerek handikap puanı gerek form durumuyla ve yine Gulfstream Park yarış programının en çok yarış kazanan birincilerinden Edwin Gonzalez'in deklaresiyle dört numaralı Baldemar benim de yarıştaki favorim olacak. E, en ciddi rakip olarak bu yarışa çok ciddi dereceli galoplarla hazırlanan bir isim var. yedi numaralı Entrepreneurship ismi. E, Marquez'in antren ettiği bir isim. E, ki Marquez özellikle iki yaşlı ve üç yaşlı ilk kez koşacak olan isimlerde çok başarılı performanslar sergileyen bir antrenör. O yüzden e, dört yedi numaralı Entrepreneurship de e, tatminkar hazırlıklarını bugün için sahaya yansıtabilirse dört numaralı Baldemar'ı sallayabileceğimiz atlardan bir tanesi olabilir. Bu isme ikinci sırada şans vereceğim. iki numaralı Faros Favorite ismi kağıt olarak bakıldığında aslında daha uzun mesafeleri tercih edilmesi gereken bir isim. Ama e, hem e, bu ekürünün Gulfstream Park'taki çok başarılı şekilde at koşuşu, gerek antrenörü Saffie Joseph Junior'ın yanlış hatırlamıyorsam son beş yıldır Gulfstream Park'ı lider antrenör olarak kapatması ve bu hipodromun artık e, tecrübeli diyebileceğimiz antrenörlerden bir tanesi. Kendisinin bizzat hazırladığı ve genellikle iyi koşan atlarına da Edgar Zayas'ı bindirdiği de bilinen bir gerçekken iki numaralı Faros Favorite ismi ilk yarışında parlak bir netice elde edebilir. Her ne kadar ters mesafede start alacak olsa da. dört, yedi ve iki yedili plase oyunları için bu üçlüyü ayrımsız bir şekilde sizlere tavsiye ediyorum değerli dostlar. Ee, birinci altılı ganyan özelinde ise ben burada iki isim daha önermiştim. üç numaralı Majesty Song, o da dereceli galoplarla bu koşuya hazırlanıyor. Esasen iyi galoplarını e, çim pistte yapmış. bine elli sekiz bir galobu gözükmekte çim pistte. Ama ilgilileri e, bu yarışında e, sentetik pisti tercih etmişler. Ama ilk kez start alacağı için çok da öyle pist ayrımı da yapacağını zannetmiyorum. O yeterli hazırlıkla, yeterli pişkinliğiyle bugün için etkili bir performans imza atabilir. Hani aklımda kalacağına e, kurgumda kalsın dedim. üç numaralı Majesty Song'u da yazdım. Son olarak da önde liderliği alıp devam edecek olan ama bugün için dediğim gibi yani bir Baldemar gerçeği var. Hani Baldemar gibi hem kapalı göz takısı ilavesi hem ayağına seri bir ismin ön grup içerisinde yer almış olması altı numaralı Girl in Blue isminin şansını birazcık azaltıyor ama yerim olduğu için ona da bir çarpı attım. Son sırada önerdim. dört yedi iki toparlayacak olursam yedili pres oyunları için yeterli gördüğüm üç isim. üç ve altıyı da bütçeler doğrultusunda birinci altılı ganyan kurgusu yapacaksanız kurgularınıza dahil edebilirsiniz dedikten sonra geldik ikinci altılı ganyan programına ait tahminlerimize. Açılış ayağında çok ciddi bir A G F var karşımızda. Bir numaralı Bubbly Champagne ismi ki benim de hem birinci altılı ganyan hem ikinci altılı ganyan e, oyunlarında ortak bank olarak seçmiş olduğum bir isim e, Bubbly Champagne ismi. E, birinci olarak zaten tekrar tekrar e, her değindiğimde e, söylüyorum sözü geçtiğinde Edwin Gonzalez gibi çok tecrübeli ve e, bu sene eli yanarak at binen bir binicinin tercih edildiği bir isim Bubbly Champagne. Aynı zamanda bakıldığında son iki yarışında bin altı yüz yetmiş metre mesafede e, bugünkü grupta en yakın rakibine iki iki buçuk saniye kadar fark atarak e, bir kırk bir içerisinde bin altı yüz yetmiş metre sentetik pist koşma başarısı elde eden bir isim. E, son yarışlarına bakıldığında da tırnağın ucunda olduğu da bir gerçekken ve handikap puanı açısından da seksen handikap puanıyla grupta gerçekten sırıtan bir e, konumdayken bir numaralı Bubbly Champagne isminin yanına at yazamadım değerli dostlar ben ve ikinci altılı ganyan programının açılış ayağında e, A G F oranına da saygı duyarak bir numaralı Bubbly Champagne ismini sizlere günün e, bankosu olarak önermek istiyorum. E, tabii bu koşuda dokuz numaralı Sum of It yarışta start almayacak. Benim yorumlarımda sıralı ikili bahis noktasında önerdiğim atlardan bir tanesiydi. dokuzun yarışta start almayacak oluşundan kaynaklı olarak on bir, yedi ve iki numaralı atları sıralı ikili bahis için bir numaralı Bubbly Champagne isminin arkasına tavsiye ediyorum. Eğer bir at daha bağlamak gerekiyorsa ve dokuzdan boşalan e, yere kim yazalım derseniz de on numaralı Taking It All ismini tercihleyebilirsiniz. O da yine yüzde iki A G F oranıyla çok cazip konumda. Hani yüzde altmış yedilik A G F oranı Bobby Champion'i birinciliğe taşısa da arkasına on bile girse yine güzel bir e, sıralı kilo bahis oranı verebilir diye düşünüyorum. bir numara Bankom on bir, yedi, iki ve onda sıralı kilo bahis için bu ismin arkasına tercih edebileceğiniz isimler tavsiyesinde bulunmak isterim. Günün beşinci koşusu Maiden mücadele. üç ve Kore yaşlı İngiliz atları bin altı yüz metre mesafede çim pistte kozlarını paylaşacaklar. üç isim start almayacak bu koşuda. on bir, on dört ve on beş numaralı atlar yarışta start almayacak ki T J K'ya da halihazırda yansımış durumdalar. üç yedek kayıt vardı. E, yedek kayıtlı olan atlardan on dört ve on beş e, start almayacak. E, on bir numaralı Sticky Mexicans ismini start almayacağından kaynaklı olarak da on üç numaralı Peretti ismi yarışta e, koşma hakkı kazanan bir isim haline gelmiş durumda. Tabii e, özellikle on bir numaranın yarıştan çıkacak çıkıyor oluşu e, ön tarafta yarışı takip etme ihtimali bulunan ve bugün için liderlik hamlesi gelebileceğini düşündüğüm yedi numaralı Chao Chak isminin şansını fazlasıyla arttırdığını söyleyebilirim ki burada da bir yine birinci değişikliği söz konusu bu isimde. Reylu Gutierrez'in yerine ki Reylu Gutierrez on üç numaralı Peretti'yi tercih etti. E, yedi numaralı Chao Chak'ın üzerinde e, Miguel Angel Vasquez ismini göreceğiz. Bunu da yine sizlere söylemiş olayım. yedi numaralı Chao Chak startla beraber ön tarafa gelip e, bir beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir ya da kaçan isim olursa arkasına yatabilir. Kısacası e, ön grup içerisinden birinin yarıştan çıkmış oluşu kendisinin şansını fazlasıyla arttırdığı kanaatindeyim. Farklı bahis oyunlarında da yedi numaralı Chao Chak ismini tercihleyebilirsiniz. on numaralı e, Mythic Performance bir Oscar Performans temsilcisi. Her ne kadar iki yüz doksan dört günlük aradan geliyor olsa da çok dereceli galoplarla bu koşuya geldiğini belirtmek istiyorum. Oscar Performans ki kendisi de zaten bin altı yüz metre bandında çok başarılı koşan e, Amerika'nın nadide miler isimlerinden bir tanesiydi çim pisti özelinde. E, babasından yine gelme özelliği de yine Mythic Performance'da ideal mesafesine start alacak. Ona da ikinci sırada şans tanıyorum. yüzde sekiz A G F ile çok geride kaldı kanaatindeyim bu isim için. E, bir numaralı <coughs> bir numaralı Enlighten ismi son üçüncülüğü çok başarılıydı ama üç yüz kırk üç günlükte bir ciddi bir aradan geliyor. Ee, yaşamış olduğu sıkıntıdan kaynaklı ciddi bir ara vermek durumunda kaldı ama Todd Pletcher gibi çok usta bir antrenörün aynı zamanda antrenörüne hazırlanan bir isim. O da yine bu yarışa çok dereceli galoplarla geliyor. Koşmuş olduğu yarışlarında aslında çok sert gruplarda mücadele etmişti. Bugün aradan döndüğü yarışında çok uygun bir grupta start alacak. Eğer ki üç yüz kırk üç günlük aradan etkilenmezse Edgar Zayas idaresinde uygun grupta bir numaralı Enlighten'da etkili performansa imza atabilir. sekiz numaralı Paris Surprise rakiplere göre siklet avantajına sahip Mika Husbands'la e, bu koşuya katılacak. E, Mika Husbands da yine Barbados ülkesinde e, bir ada ülkesi Amerika'da, orada lider jokey e, konumundaydı ve oradan sonra e, antrenörü aslında yani bu atın gizli antrenörü olan Saffie Joseph Junior'ın da e, ülkesi Barbados, kendisini bizzat oradan getirdi.
Amerika'da şans tanıdı ve kendi ekürülerinde de aynı zamanda bizzat kendisini tercihliyor. Mika Husbands'ı elli bir buçuk kilogramlık sikletiyle de dikkat çeken bir konumda Mika Husbands ismi Paris Surprise'da bir çarpıyı hak ediyor bundan kaynaklı olarak. yedi on bir sekiz bu dörtlüyü ayrımsız bir şekilde sizlere önermek istiyorum bu koşu özelinde. üç numaralı Bell Mountain ve dört yüz doksan günlük bir aradan gelse de kalitesi çok çok iyi olan ve yarış yaşamına başladığı zaman özellikle beklentilerin çok yüksek olduğu bir isim. dokuz numaralı Corruption'da yine son sıradan önereceğim yarışın çok cazip konumunda mega bombası olarak önerebileceğim isim. yedi, on bir, sekiz, üç, dokuz bu saymış olduğum altı isim sizlere tavsiyemdir. Hani daha da yeri olanlar varsa yedek kayıtlı olan ve koşma hakkı kazanan on üç numaralı Peretti ismine de bir çarpı atabilirler bu koşu özelinde. Günün zorlu yarışlardan bir tanesi ama farklı bahis oyunlarında özellikle bana bir at söyle derseniz yedi numaralı Çağ Uçak ismini sizlere belirtebilirim. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde yine ciddi bir A G F oranı ile karşımızda durmakta. Bir numaralı Stunner ismi e, son yarışında Temple Stakes'te kazandı. Aqueduct'ta start aldı e, bu isim. Daha sonrasında Kasım ayının başına geldi e, Miami bölgesine ve Kasım ayının başından beri düzenli bir şekilde galoplarını sürdürüyor ve bu koşuyu da hedef yarış olarak seçmiş durumda. E, Jorvin, yani bu koşuyu şöyle size izah edeyim. E, bu koşuda start alacak olan atların e, babaları e, Florida yetiştirmesi olmak zorunda. E, o yüzden de bu koşuda start alan atların hepsi Florida bölgesinde aygırlık kariyerlerini sürdüren isimler ve bu koşuyu da son altı yılda üç kez Jorvin isimli aygırın e, yavrusu kazandı. Burada da yine karşımızda bir numaralı Stunner'ın babası Jorvin'i görmekteyiz. E, son altıda üç yapmıştı. yedide dört yapmak e, çok çok yakın bu isim için. Gidişat noktasına bakıldığında startla beraber ön tarafa hamlesini yapmasını beklediğim bir isim. E, grupta muhtemelen liderliği üstleneceğini düşünüyorum bir numaralı Stunner isminin. E, kulvar olarak çok iyi bir kulvar çekmiş. bin yedi yüz metre tam start başlangıcında oradan başlayacak. Direkt start verilir verilmez e, direkt olarak viraja girecek e, atlar. E, bu açıdan da bir kulvardan çıkması ve e, önde tempoyu belirleme ihtimali bulunan bir isim olarak da çok iyi bir kulvar çektiğini söyleyebilirim. Edgar Zayas idaresinde eğer ki beş numaralı Armorning Brew ismi kendisini çok preslemezse ön tarafta alacağı liderliği fotofinişe kadar koruma ihtimali bulunmakta. E, grubun en kaliteli kısrağı olarak bir numaralı Stunner ismi yarışın tartışmasız favorisi. Ancak beş numaralı Armorning Bro isminin antrenörü Sefi Joseph Junior e, yarıştan önce yapmış olduğu açıklamasında son yarıştaki üçüncülüğünü atın liderliği alamamasına bağladığını ve kaybedeceksem liderliği alarak atın kendi stilinde koşarak kaybetmeyi tercih ederim. O yüzden de binicime bu yarışta öne gitmesini tembihleyeceğim diye bir açıklaması oldu e, Armorning Bro isminin. Sırf bundan kaynaklı olarak yani böyle bir taktik benimseme ihtimalinden dolayı sprinter karakter gösteren ve e, Son yarışında güzel kazanan ve kazanmış olduğu yarış e, Susan's Girl Stakes'te bugünkü yarışın yine e, yol haritası olan yarışlardan bir tanesi. Onu kazanarak gelen altı numaralı Win and Your In ismi o zaman çok şanslı bir konuma gelebilir. O yüzden kendisine de sigorta olarak bir numaralı Stunner'a rakip hanesinde yazdım ve bir altı şekline geçtim e, bu koşuyu değerli dostlar. Geldik günün yedinci koşusuna. Günün zorlu mücadelelerinden bir tanesi aslında. E, hem dişilere ait oluş hem yarışın kalabalık e, koşulması yarışı zorlaştıran e, etmenlerden. E, yarışta iki tane yedek kayıtlı at vardı. on üç ve on dört. Onlar da start almayacaklar. E, esas kadrodan çıkan bir isim olmadığı için yarışta start almayacak isim yedek kayıtlı iki isim oldu. Toplamda on iki atın birincilik mücadelesi olacak. E, burada süratli başlama ihtimali yüksek yarışın. üç numaralı Wicklow Gal ayağına çok seri bir isim. Startla beraber ön taraf hamlesini izleyeceğiz. beş numaralı Worldly Beauty yine ayağına seri olan atlardan bir tanesi. on numaralı Bramble Bay yine ön taraf içerisinde izleyeceğimiz atlardan birisi ve on bir numaralı Busy Melin. O da e, ilk kez bu kadar ters bir kulvardan çıkacak. Normalde genellikle koşmuş olduğu yarışlarda ilk beş kulvarı genellikle se- e, seçen bir attı. Bugün için çok dezavantajlı bir kulvarı seçmiş ama yine nihayetinde doldurup da ön taraf içerisinde yerini alma ihtimali çok çok yüksek. on bir numaralı Busy Melin isminin. E, ben böyle bir yarış senaryosunda sonlarda çok kuvvetli ataklarıyla gelmesini beklediğim, orijinal olarak bakıldığında her ne kadar babası uzun mesafe çim pist atı olsa da kısrak babasından kaynaklı olarak da sentetik ve kaba kum pisti iyi yapan ve e, hem çimin hem kumun ortak e, pisti olan sentetik pistte çok birbirinden başarılı performanslara imza atan altı numaralı Smart Spending ismini sizlere e, günün favorisi olarak e, bu koşuda önermek istiyorum. Yine e, günün sabit ihtimalle e, bahisi açısından da bakıldığında bu isme e, bir çarpı atmakta fayda var. altı numaralı Smart Spending ismi bugün için çok e, tehlikeli bir e, yarış yapabilir. Gerçi e, zaten yarışsever dostlarımız da ilgi göstermişler. yüzde on üçte şu anda üçüncü sırada ama ben A G F oranı açısından da e, biraz daha yükselecek kanaatteyim bu e, koşu özelinde. on bir numaralı Busy Melin e, startla beraber ön grup içerisinde yerini alacak. Aslında işte on bir kulvardan çıkmamış olsaydı daha farklı şeyler de söylerdim bu isimle alakalı olarak ama yine de form durumuyla ikinci sırada önereceğim isim olacak. Bir numaralı Don't Mess With This ismi e, bir dış hipodrom yaptı. Sonrasında geldi. Bu yarışta yeniden kapalı göz takısı bile beraber izleyeceğiz kendisini. Hem çimde hem sentetikte başarılı performanslar sergileyen bir isim. Esasen daha sert gruplardan e, bildiğimiz bir isim. Ama ilgilileri daha cılız bir grupta e, satış koşusuna koymuşlar. Muhtemelen atın bazı sorunları var ve elden çıkartmaya çalışıyorlar ama e, kaliteli bir Don't Mess With This, sorunsuz bir şekilde koşacak olan bir numaralı Don't Mess With This bu gruptan kesinlikle farklı bir isimdir. Sonlarda etkili ataklarıyla gelme ihtimali fazla. Hele ki süratli geçme, geçmesini beklediğimiz bir yarışta e, mevcutken bir numaralı Don't Mess With This ismi sonlardaki etkili ataklarıyla birinci hanesini yazdırabilir. İki numaralı Go Big Green esasen bakıldığında farklı pistlerde koşmaya alışkın bir isim. Son yarışta sentetik piste geldi. Muazzam bir sprinte imza attı. E, hem form durumu hem sentetik pistte yapmış olduğu son e, ikinciliği hem de rakiplere göre olan siklet avantajıyla iki numaralı Go Big Green'de e, dördüncü sırada önereceğim isim. on iki numaralı Sandpiper Memorize E, birinci seçen bir isim esasında. Çok kısa bir sprinti var. Grup çok yerlerde takip ediyor. Bugün yarışın süratli geçme ihtimali e, sürpriz hanesinde kendisine şans vermemi sağladı. Ama birinci noktasında çok önem arz ediyor. Çünkü e, biraz jokey seçen e, bir isim. Sandpiper Memorize ismi. O yüzden bugün birincisi nasıl bir performans sergileyecek merak konusu. Birincinin kendisi çok tecrübeli ama e, atı ne kadar yakından tanıyor? E, bu noktada birazcık soru işareti var tabii ki aklımda. Ama on iki numaralı Sandpiper Memorize e, bu kadar atta bir çarpı kesinlikle benden hak eden bir isim. Ona da beşinci sırada şans tanıdım. Sonrasında ise dört numaralı Don't Get Pickled. Yine yarışta sürpriz beklediğim sprinter karakter gösteren atlardan birisi. yüz yirmi günlük arası olduğu için birazcık tedbirli yaklaştım. Ve son olarak da önde kulvar avantajıyla çıkıp ön tarafa liderliği alıp da bir beyaz bayrak yarışı acaba yaparsa diye üç numaralı Big Lord Gala'da sigorta olarak son sırada şans tanıdım. altı on bir bir, iki on iki dört ve üç bu koşuda en geniş haliyle sizlere önereceğim sıralamam değerli dostlar dedikten sonra geldik günün beşinci ayağına. Dişlere mahsus günün yine bir başka mücadelesi. İki isim var ki burada. Bu iki isim eğer ki günlerinde olmazlarsa çarşının pazarın karışabileceği bir mücadele olacak. Hangi iki isim? Son yarışında çim piste koşuyordu. Çim pistten sentetik piste döndü o gün için yarış ve ona rağmen e, hem çimi hem sentetiği başarılı koştuğu için muazzam bir performansına devam etti. E, Miguel Angel Vasquez esasında aslında bu e, atı yakından tanıyan bir binici ama son yarışında sanki düzlük dönürken yarışı tam bırakacakmış, e, kapanma sorunu yaşayacakmış izlenimi verdiği için jokey tarafından biraz teşvik kesildi ama sonrasında at akmaya devam ettikçe binicisi attan daha fazla istedi. Sonlarda mermi gibi girdi foto finişe ama maalesef e, kazanan isim olamadı. Çok yakın ara farkta sahadan ikincilikle ayrıldı Burnaby ismi. O gün için bir numaraydı hatta dün gibi aklımda. E, bugün için bakıldığında daha başarılı koştu pist olan çim piste start alacak. E, son dört e, Miguel Angel Vasquez'le birlikte start almış olduğu son dört mücadelede bir kez kazandı. Üç kez yakın ara ikincilik elde etti. Şanssızlıkları sürüyor aslında. Çünkü en az iki tanesinden daha birincilikle ayrılabileceği mücadeleler e, söz konusuydu. Ama ben beş numaralı Burnaway'in e, bu grupta en sert sprinte sahip isim olduğu kanaatinde olduğum için ilk sırada bu ismi önerdim. En ciddi rakibi de son yarışında sert grupta kısa vade seviyesi mücadelede yakın ara birincinin dört buçuk beş boy gerisine sahadan dördüncülükle ayrılan ama derece olarak çok iyi bir derece ortaya koyan ve bugün için uygunlaşan bir gruba gelen yedi numaralı Sleepwalker'da yine etkili sprintiyle beş numaralı Burnaway'e ciddi rakip olacağını düşünüyorum. Yarış beş ile yedi arasında bana göre benim nazarımda ama dediğim gibi beş ile yedinin dışına çıkmış olması halinde başta üç numaralı Sri Lanka olmak üzere dokuz numaralı Mi Amor, on numaralı Cold Heart Stair ve sekiz numaralı nineteen Amendment isimleri devreye girebilecek cazip isimler olarak dikkat çekmekte. Yarış ya beş yedi şeklinde yazılıp kapatılacak ya da beş ile yedinin yanına benim gibi sigorta noktasında üç, dokuz, on ve sekiz numaralarda yazılarak farklı e, ikramiyeler kullanacak bu yarış özelinde. Ama hani e, sabit ihtimalle bahis özelinde konuşacak olursak tek bir isimle burada ganyan denemesi yapılacaksa bu beş numaralı Burn Away olmalıdır en azından benim nazarımda.
Geldik günün son ayağına. E, günün zorlu mücadelelerinden bir tanesi. Bir kere Dripping Gold yüzde kırk iki A G F çıkabilecek kadar bu grupta üst seviye bir isim değil. Bir kere sözlerime böyle başlamak istiyorum mücadeleye. iki numaralı American Speed son yarışta kaçarak kazandı. Bugün de muhtemelen iki kulvar avantajıyla ön tarafta liderliği almaya çalışacak. altı numaralı Patriot Spirit ilk kez sentetik pist deneyecek. Ama o da yine ön grup içerisine gitmeyi seven atlardan bir tanesi. Kaba kum pistte koşmuş olduğu mücadelelerde ciddi tempoları kendi kendine aslında görebilen bir at. O yüzden bugün önün, onun da ön tarafa hamle yapmasını bekliyorum. E, bu iki ismin arkasına da bariyer dibine de bir isim e, kaçacak, e, sokulacak. Bir numaralı Fly the W. Atın üç dört tane yere kaydı vardı. üç dört kayıt pas geçildi ve bugünkü koşu hedeflendi. Bu da aslında ilgililerinin e, en uygun olduğunu düşündükleri mücadele olarak da dikkat çekmekte. E, Fly the W için yirmi dokuz kez bugüne kadar sentetik pistte start aldı. on sekiz kez ikiliden düşmedi ve bunların on dördünden sahadan galibiyetle ayrıldı. Sentetik pistin aşığı olan bir isim Fly the W. Her ne kadar ilerleyen yaşına rağmen muazzam performansını sürdürmekte. E, ben iki ve altının süratlendireceği yarışta onların hemen arkasına bariyer dibinde konumlanıp onların süratlendireceği yarıştan ilk istifade etmesini beklediğim isim bir numaralı Fly the W benim yarıştaki tartışmasız favorimdir. Rakip hanesi dokuz numaralı Sir London. İlk kez sentetik piste çıkacak ama sentetik pistteki galopları muazzam. Eğer ki galoplarını saha yansıtırsa ilk kez çıkacağı sentetik pistte hiç de yadırgamayacağı benziyor. O yüzden dokuz numaralı Sir London benim ikinci sırada önereceğim isimdir. üç numaralı Light of Broadway e, sentetik pistin gedikli atlardan bir tanesi. Son yarışında American Speed'in arkasında ikincilik elde etti. American Speed o gün için tabii yarışın temposunu kendi belirlemişti. Haliyle tempoya yenik düştü. Bugün için süratli geçmeyi aday yarışta üç numaralı Lights of Broadway'de kesinlikle ihmale gelmeyecek atlardan bir tanesi. Ona da çarpı atalım. Yarışın cazip ismi dört numaralı Erem Leslik ismi son yarışını çim pistte kazandı. Aslında bana göre çim pistte daha başarılı performanslar sergiliyor ama sentetik pistte de işte fena performansları yok. O yüzden form durumu ve birinci faktörüyle dört numaralı N M Leslik ismine de ben e, bir çarpı attım. Son olarak da sekiz numaralı Dripping Gold diyeceğim. Yani bana göre e, artık beş yaşına gelmiş bir at. Hani çim pistte bugüne kadar rüştünün fazlasını ispat etmiş. Niye ilgililer tarafından sentetik pist deneniyor? Hiç anlamış değilim. E, yani şu ya da şu haliyle çim pisti olsa o zaman tabii Dripping Gold için farklı şeyler söylerim ama ilk kez hayatında e, sentetik pist görecek, beş yaşına kadar sentetik pist görmemiş bir at olarak bugün bu yarışta yüzde kırk iki A G F ile ben bu ata hayatta oynamam. Kendi adıma konuşuyorum tabii ki bunu. Ben son sıradan e, bir çarpı attım. O da yüzde kırk iki A G F'den yatmamak adına. bir dokuz üç dört sekiz en geniş haliyle sıralamam ama burada benim önceliğim tabii ki grupta sentetik pist performansı olarak rakiplerden çok farklı bir konumda olduğunu düşünüyorum. Bir numaralı Fly the W e, sabit ihtimalli bahis açısından da öncelikli olarak yarışsever dostlarımızın değerlendirebileceği isim olmalıdır. Yanında bir de dokuz numaralı Sir London her ne kadar ilk kez sentetiğe çıkacak olsa da kesinlikle sentetik pist galoplarını sahaya yansıtırsa pist yadırgamayacağı benziyor demiştim. O yüzden o da yine e, oransal açıdan da sizi tatmin ederse ve sekize de çok yüklenme olur, dokuzun e, oranlarında bir yükselme olursa yine e, cazip ganyan oranıyla Bir sabit ihtimalle bahis denemesi yapılabilir dokuz numaralı Sir London'da da. bir dokuz üç dört sekiz diyerek e, Gulfstream Park ikinci altılı ganyan programı son ayakta e, düşüncelerimi sizlere dile getirdim değerli dostlar ve bir programın da burada e, sonuna geldik. E, evet ilk ayakta e, yüksek bir A G F ile riski aldık ama onun gelmiş olması halinde bile diğer ayaklarda beklediğimiz sürpriz isimleri e, içeri atabilirsek yine tatlı bir ikramiye ile de e, günü kapatabiliriz diye düşünüyorum. Ve her zaman olduğu gibi yine altılı ganyanı tek oyun şeklinde bellemeyip farklı bahis oyunlarında muhakkak kovalamamız gerektiğini de yine sizlere hatırlatmak isterim değerli dostlar. Ee, yarın e, yine Gulfstream Park yarış programında sizlerle birlikte olacağız. Haftayı yarın için Gulfstream Park'la beraber kapatacağız. E, hafta sonunda çalışımda Gulfstream Park'la yapmış olduk. E, bugün de yine bizle beraber olduğunuz için, bizi yine izlediğiniz için, yanımızda olduğunuz için öncelikli olarak teşekkürlerimi sizlere iletmek istiyorum. Ardından da katılacağınız müşterek bahislerde her birinize bol şanslar diliyorum. Gönlünüzce geçen bir Gulfstream Park yarış programı olsun. Sağlıcakla kalın. Yarın görüşmek üzere.
Hipodrom nokta com'da yeni üyelere özel bin T L'ye varan hoş geldin hediyesi seni bekliyor. Kazandıran kuponlarla uzman yazarlar, çoklu kupon, kapsamlı istatistikler, H D kalitesinde canlı yayınlar ve daha birçok ayrıcalık için hipodrom nokta com'a katıl, kazanmanın keyfini yaşa. Hipodrom nokta com, at yarışı burada oynanır.